Ülkede yine bir skandal yaşandı arkadaşlar. TürkNet'in verileri çalınmış. Yaklaşık üç milyon kişinin adresi, internet bilgileri vesaire yine ortalıkta gezecek. Ama asıl skandal olan şey şu. Bunu yapan kişi birkaç ay önce H G S'nin verilerini çalan kişiyle aynı kişi. İçerik üreticisi arkadaşım Joadis bu kişinin kimliğini açık etmiş ve yetkililere bildirmişti. Bunun ardından da H G S'yi hackleyen, yirmi beş bin dolarda fidye isteyen bu şahıs yakalanmış ve içeri atılmıştı. Ama kısa bir süre sonra salınmıştı. İşte o kişi bugün de TürkNet'in verilerini çaldı ve yine üç milyon Türk vatandaşının verilerini aldı. Yabancı bir hacker forumunun veri tabanına yükledi. İşte skandal tam olarak bu. Potansiyel bir suçlu, milyonlarca vatandaşın verilerini çalmış, bir suç işlemiş zaten. Normal şartlar altında vatani ihanetten yargılanması gerekiyor. Sen bu bilgileri nasıl aldın, çaldın da yurt dışına pazarladın diye. Ama birkaç gün yatıyor çıkıyor ve geliyor yine aynısını yapıyor. Ve bu kişi bir açıklama yaptı. Aynen okuyorum. Biz öyle uğraşılacak adam değiliz. Sırtımız yere gelmez. Hiç delil bırakmam. En fazla bir ay daha yatar çıkarım. Sayılı gün çabuk geçer. İlk defa hapse girmiyoruz. Bu iş bu kadar. Hapse girip çıkayım. Daha çok data atarım buraya. İşte suçlular bu kadar rahat arkadaşlar. Ben bunu dedim diye belki beni de evimden alacaklar ya da ifadeye çağıracaklar. Ama gerçek bu. Zaten skandal da bu. Çok rahat suç işliyorlar. Korkmuyorlar. Bir ay bile yatmam çıkarım diyebiliyorlar. Ve adaletten korkmaması, sırtını yaslaması gereken biz masum vatandaşlar da adaletten korkuyoruz. Belki bizi de içeri alırlar diye. Peki siz ne düşünüyorsunuz?